Okullarla ilgili orada yine güzel haberimiz var. Okullarımızın çoğunda hemen hemen şu ana kadar bir iki köy okulumuzla ilgili bir sıkıntı ulaştı bize. Milli Eğitim Bakanımızla da biraz önce görüştük. Milli Eğitim Bakanımız da sahaya gitmek üzere yoldalar şu anda. Orada da hemen hemen okullarımızın tamamının an itibariyle bize gelen bilgiler itibariyle bunu söylüyorum. Farklı bilgi ulaşırsa yine sizlerle paylaşacağız. Okullarımız, yurtlarımız, pansiyonlarımız hamdolsun sapasağlam yerinde. An itibariyle yine gelen bilgiler çerçevesinde söylüyorum. Dolayısıyla hem okullarımız hem pansiyonlarımız hem de kapalı spor salonlarımız barınma içinde aynı zamanda kullanılacaktır ve kullanılmaktadır. Havalimanlarıyla ilgili yine Hatay Havalimanı'nda bir sorun var. Orası uçuşa kapalı durumda şu anda. Maraş ve Antep'i sivil uçuşlara kapatmış durumdayız. Diğer anlamda yardımlarla ilgili, deprem faaliyetleriyle ilgili uçuşlar yine devam etmekte. Artçı deprem konusunda da an itibariyle 78 artçı deprem söz konusu. Bunların en büyüğü 6,6. 6'dan büyük 3 deprem, artçı deprem ve 5'ten büyük 8 artçı depremimiz var. Buradan ben tekrar tüm vatandaşlarımıza da bölgedeki 10 ilimizdeki vatandaşlarımıza ısrarla şunu hatırlatmak istiyorum. Artçı depremler asıl büyük depremlerden sonra tehlikeli olanlardır. Çünkü binalar hasar görmüş ve henüz yıkılmamışsa artçı deprem, daha küçük ölçekli bir artçı depremin binayı yıkma riski çok çok yüksektir. Dolayısıyla bizim hasar tespit çalışma grubumuz Çevre Şehircilik Bakanlığımızın başkanlığında yürütülen ve yine illerde bakanlarımız tarafından da koordine edilen çalışmalarda bu binalarımız tamamen ilgili mühendislerimizce bu anlamda son derece yetişmiş personellerimiz var. Binalar tek tek çek edilecektir, kontrol edilecektir. Orada şüpheleniyorsanız şayet sakın ola ki bu binalara girmeyin, kontrol ettirmeden buralara girmeyin. Onun için de illerde kaymakamlıklar, ilçelerde de valilikler aracılığıyla, yine muhtarlar köylerde de aracılığıyla bu koordinasyonu, bu iletişimi sağlayabilirsiniz. Haberleşmeyle alakalı Tabii yoğunluktan kaynaklanan ilk etapta bazı sıkıntılar olabiliyor. Ondan dolayı da biz yine çok farklı durumlarda da bu ifade edildi. Vatandaşlarımızın da dikkati çekildi. İhtiyaç olmadığı sadece iletişim boyutunda telefonları kullanmakta fayda var. Uzun görüşmelerin olmaması veya internet bazlı görüşmelerin olması baz istasyonlarını daha rahatlatacaktır. An itibariyle yine ciddi bir sorun yaşamıyoruz haberleşmede. Deprem bölgelerine şu ana kadar 102 adet mobil baz istasyonumuz, haberleşme çalışma grubumuz var. Ulaştırma Altyapı Bakanlığımızın başkanlığında biliyorsunuz orası da. 102 adet mobil baz istasyonu fiilen bölgeye gönderilmiştir ve hepsi çok hızlı bir şekilde devreye alınmaya başlanmıştır. Yine 2 adet acil iletişim aracı ve 504 adet de jeneratör ile 175 personel haberleşmeyle alakalı bölgeye sevk edilmiştir. Yine <clears throat> bölgede vatandaşlarımızı ilgilendiren bir başka konu, haberleşme hizmetlerinde acil ihtiyaçları olabilecek vatandaşlarımız için fatura, borç ve benzeri nedenlerle hatları kapanmış olanların da tüm ilgili operatörlerle görüşülmüş ve bu vatandaşlarımızın tamamının bölgedeki hatları açılmıştır. İletişimde bir sıkıntı yaşanmasın diye. TürkSat da yine yeteri kadar uydu istasyonunu bölgeye sevk etmiştir. Enerji hatlarına gelince burada yine Enerji Bakanlığımızın başkanlığında da bir enerji çalışmamız var sahada. Çok yoğun olarak devam ediyor. İllerde valilerimiz ve bakanlarımız koordinasyonunda Maraş, Antep, Gaziantep doğalgaz iletim hattında oluşan hasar neticesinde Gaziantep, Hatay ve Kahramanmaraş illeriyle Pazarcık, Narlı, Besni, Gölbaşı, Nurdağ, Islahiye, Reyhanlı, Kırıkhan ve Hassa ilçelerine doğalgaz akışı durdurulmuştur. Bununla ilgili de çok hızlı bir şekilde de bakanlığımız bakım, onarım çalışmalarına çok hızlı şekilde hemen başlamak üzeredir. Bir an önce tekrardan gaz verilebilsin diye. Yine Kilis ili doğalgaz hattı bu hasardan etkilenmiş durumda, ancak hattın içerisindeki gazdan beslenmeye devam etmektedir. Orada an itibariyle yine yetecek miktarda gaz bulunmaktadır hattın içerisinde.
Bölgedeki <clears throat> doğalgaz dağıtım şirketleriyle gerekli koordinasyon kurulmuş. Hastane, fırın ve benzeri kritik tesislere gerek sıkılaştırılmış CNG dediğimiz veya sıvılaştırılmış LNG dediğimiz bu doğalgazların tedarik edilmesi suretiyle gaz arzı sağlanmaya devam edilmektedir, devam edilecektir. Bununla ilgili de olabildiğince az vatandaşlarımızın olabildiğince az etkilenmesini sağlayabilecek derecede elimizden gelen tüm imkanları seferber etmiş durumdayız. Ama bu ilk çerçevede ifade ettiğim Maraş ve Antep doğalgaz iletim hattında oluşan hasarın onarımı birkaç gün sürebilir. Bununla ilgili de yine farklı tedbirler üzerinde çalışıyoruz. Okullarımızın tatil edilmesi hususu var. Milli Eğitim Bakanımızla da Cumhurbaşkanımızla da hemen girmeden önce tekrar görüştük. Cumhurbaşkanımıza da durumu arz ettik. Bu 10 ilimizle alakalı hasarın etkililik düzeyine göre de okullarımızın tatil süresini belirliyor olacağız. Onu da bugün veya yarın en geç açıklamış oluruz. Ama bugün itibariyle zaten okullarımız mecburen tatil. Bu hafta itibariyle zaten mecburen tatil. O kadarını hemen ifade edebilirim. Yani bir haftalık tüm okullarımız bu 10 ilimizde tamamen tatil ama sonrasıyla alakalı bakanımızla değerlendireceğiz hasarı ve onu ayrıca ilan edeceğiz. Çok büyük bir deprem, bir kez daha ifade etmek istiyorum. Büyüklüğünün yanı sıra şiddeti de son derece yüksek olan bir deprem. Hep birlikte, birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde bunun üstesinden güçlü şekilde geleceğimize yürekten inanıyorum. Ben şimdiden tüm milletimize tekrar başsağlığı diliyor ve sabırları için, destekleri için yürekten teşekkür ediyorum. Sayın Meclis Başkanımız, bakanlarımız da Ankara'da kalan bakanlarımızla birlikte de yine burada biz çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Teşekkür ediyorum.